Bir tahtaya çivi çakmaktan komşularınızın yukarıda sinir bozucu bir şekilde çıkardığı seslere kadar her şey rahatsız edici olabilir. Ancak bu işitsel uyaranlar sadece rahatsız edici olmakla kalmayıp daha fazlası da olabilir. Mizofoni hastalığı için tetikleyici olabilirler. Belirli seslere karşı yoğun bir nefreti olan insanların ilk başta zararsız bir rahatsızlık gibi görünse de mizofoni hastalığına dönüşüp onları kör bir öfkeye sevk etmesi mümkün. Bu videoda mizofoni hakkında farkındalık için bilmeniz ve öğrenmeniz gereken on şeyi listeledim. Mizofoni, tekrarlayan belirli bir sesten aşırı rahatsızlık duyma ve bundan nefret etmeye yol açan, toplumda sık karşılaşılan psikolojik bir hastalıktır. Kişi kendisi için rahatsız edici seslere anormal tepkiler geliştirir. Bu terimi Paul ve Margaret Juesterhoff bulmuştur. Mizofoni ile ilgili araştırmalar hala erken aşamada, bu nedenle hastalık hakkında dönen çok fazla yanlış bilgi var. Örneğin yüksek sesle çiğnemekten rahatsız olmanız, mizofoni rahatsızlığınız olduğu anlamına gelmez. Araştırmacılar bu durumdan mustarip olan kişilerin sadece rahatsız olmadığını keşfettiler. Belirli sesleri duyduklarında beyinleri gerçekten aşırı derecede hızlanmaktadır. Hastalığın neden kaynaklandığı henüz tam olarak bilinmemektedir. Ancak belirtilerinin arasında obsesif kompulsif bozukluk yani takıntı, anksiyete bozukluğu yani kaygı ve Tourette sendromunun yani istemsiz hareketlerde bulunma olduğu bilinmektedir. Bazı uzmanlar mizofoninin stres ve kaygıdan kaynaklanabileceğini savunuyorlar. Bu durumdaki bireyler için ek terapötik tedaviler mevcut olabilir. Bazı araştırmacılarsa mizofoninin geçmiş anılarla bağlantılı olabileceğini düşünüyor. Hatta birçok misofoni hastasının bu durumunun ilk kez gençken farkına vardığını savunuyorlar. Seslere karşı güçlü duygusal tepkinin acı çekenin bir hatırlamayı tetiklemesi olduğuna inanıyorlar. Misofoninin belirtilerinde mesela biri kraker yiyor, biri klavye tuşlarına özellikle sert basıyor. Biri ağzından nefes alıyor. Tetikleyici ses ne olursa olsun acı çeken mizofonisi olan kişi fiziksel bir tepki verebilir. Göğüslerinde sıkışma veya ağrı hissedebilirler. Ayrıca kalp atış hızında artış ve terleme yaşayabilirler. Tetikleyici sesler aynı zamanda bir savaş ya da kaç tepkisine neden olur. Mizofonili birçok kişi durum esnasında yüzleşmekten kaçınmak için sesler başladığında odayı terk eder. Kişi diş fırçalama, ağız şapırdatma, nefes alma, konuşma, sakız çiğneme, öksürük ve benzeri gibi sıradan seslerden aşırı derecede rahatsızlık duyar ve bu sesler karşısında öfkelenir. Yani kalp atışları hızlanır, solunum artar, göz bebekleri büyür. Bu anormal belirtiler kişide mizofoni hastalığının olduğu ihtimalini güçlendirir. Mizofoninin bazı tanı kriterleri vardır.
Kişiler bu seslere verdikleri tepkinin anormal olduğunu bilir. Kaygı, panik, öfke, nefret, saldırgan davranış gözlemlenir. Kaçma ve kaçınma davranışı görülür. Bunlar kişinin sosyal yaşamını olumsuz etkiler. Özellikle kulak çınlamasıyla karşılaştırılmaması gereklidir. Mizofoni hakkında bilmeniz ve öğrenmeniz gereken on şey listesinde en önemli bilgi, kişinin yaptığı davranışın farkında olmasıdır. Bazı hasta kişilerin yemek için ailelerinin yanında olmaya dayanamadıkları, bu yüzden sosyal hayatlarının etkilendiği kaydedilmiştir. İnsanların bunun için aşırı öfkelendikleri ortaya çıkana kadar da mizofoni rahatsızlığı olduğu anlaşılmamaktadır. Kısacası her sese duyarlı olanın rahatsızlığa sahip olmayacağı için bir uzmanla görüşmeniz en sağlıklısı olacaktır. Hiperakuzi ve mizofoni sıklıkla karıştırılır. Her ikisi de azalmış ses toleransı şemsiyesi altında kategorize edilmektedir. Doktorlar için bile onları ayırt etmek zor olabilir. Ancak başa çıkmanın en iyi yolunu bulmak için hiperakuzi ve mizofoni arasındaki farkı bilmek önemlidir. Hiperakuzi de farklı şiddet ve frekanslardaki seslerden rahatsızlık duyulur. Mizofoni ise belirli sesler için takıntılı olma halidir ve tepki sesin şiddetine göre artış göstermez. Mizofonide ses şiddeti etkili değildir. Genellikle tekrarlayan düşük şiddetli seslere tepki verilir. Mizofoni ile gürültü öfkeyi tetikler. Aniden bir ses duyduğunuzda ne kadar yüksek olursa olsun öfkeye neden olur. Bazı seslere tahammülsüzlük bir işitme sorunu değildir. Aslında fonofobi veya mizofoni olarak bilinen psikolojik durumların sonucu olabilir. Bu koşullar bir kişinin belirli sesleri tolere etme yeteneğini önemli ölçüde etkileyebilir ve birisi etkilenenler tarafından hoş olmayan olarak algılanan bir ses çıkardığında genellikle aşırı korkmuş veya tahriş olmuş gibi davranmalarına neden olur. Öfke nöbetleri, panik ataklar ve sinir krizleri bu durumların ortak belirtileridir. Mizofonide sesten rahatsız olma durumu görülür. Fonofobide ise belli bir sese karşı fobi geliştirilir. Kişi o sesten korkar. Örneğin fonofobisi olan bir kişi gök gürültüsünden korkarken mizofonisi olan bir kişi bundan korkmaz ama hafif ve yumuşak bir sesten rahatsız olabilir. İnsanlar tipik olarak mizofoni ile doğmazlar. Genellikle dokuz on üç yaşları arasında ortaya çıkar ve bireyin hayatının geri kalanı boyunca devam eder. Tıp topluluğu mizofoninin başlangıcını neyin tetiklediğinden hala emin değil, ancak durumun fiziksel olduğu kadar zihinsel de olduğunu varsayıyorlar. Mizofoni olan kişiler kaygı ve kaçınma davranışları sergiler. Kişiler bazı seslerden aşırı rahatsızlık duyduğu için dışarı çıkmakta bile sorun yaşayabilir. Örneğin yemek yediğiniz arkadaşınız ağzını şapırdatıyorsa ona patlamanız ve kavga çıkması an meselesidir. Yine de bazı seslere dayanamayan insanlar için hepsi kötü haber değil. Bazı kanıtlar mizofoni hastalarının yaratıcı dahiler olabileceğini düşünmektedir. Mizofoni belirtileri gösteren deneklerin yaratıcılığını belirleyen testlerde de çok iyi puan aldığı keşfedildi. Mizofoni hakkında bilmeniz ve öğrenmeniz gereken on şey listemizde sırada nörolojik sebepleri yer alıyor.
İngiltere'de Newcastle Üniversitesi'nde araştırmacılar mizofonisi olan kişilerle tetikleyici seslerin beynin çeşitli bölgelerinde, yani frontal lob ve odüler korteks de dahil artmış aktivite ile doğrusal ilişki gösterdiğini keşfetti. Tedavisi çok zor olan mizofoni hastalığı için araştırmalar sınırlı da olsa devam ediyor. Şimdilik bilinen bir mizofoni hastalığının bilinen kesin bir tedavisi yok. Bununla birlikte psikologlar gibi uzmanlar mizofoni hastalarının belirli sesleri duymanın stresiyle başa çıkmasına yardımcı olabilir. Mizofoni kızlarda erkeklerden daha yaygındır. Nedeni ise diğer bilgiler gibi gizemini hala korumaktadır. Sesler sizin için katlanılamayacak seviyeye geldiğinde mutlaka bir psikiyatr veya psikoloğa başvurmalısınız. Bunun yanı sıra mizofoni hakkında bilmeniz ve öğrenmeniz gereken on şey listemizde yönetimi için önerilerim de yer alacak. Örneğin sesleri bastırmak için kulaklık kullanmak isteyebilirsiniz. Ancak hayat bu şekilde geçmez. Ayrıca mizofoninizin artmaya başladığı durumlarla yüz yüze geldiğiniz durumlarda sesi bastırmak için daha yüksek bastırabilecek bir ses açabilirsiniz. Açmış olduğunuz ikinci sese, örneğin müzik, odaklanmayı seçebilirsiniz. Yorgunluk halinde mizofoni artar. Bu yüzden stresi azaltmak için meditasyon yapabilir, bolca dinlenebilirsiniz. Sesler yoğunlaştığında yapacağınız nefes egzersizleri de etkili bir yöntem olabilir. Mizofoninin başlangıç yaşı genellikle yirmi yaşından öncedir. Unutulmamalıdır ki bir ailede birden fazla kişinin mizofoni olması nadir değildir. Çünkü seviyeli gürültü kullanılarak mizofoni tedavisi etkili olabilir. Ancak günümüzde mizofoni için yaygın olarak kabul edilen belirli bir tedavi protokolü yoktur. Şu anda mevcut standart değerlendirme araçları bulunmamaktadır. Mizofoniye depresyon ve kaygı bozukluğu eşlik edebilir. Böyle bir durumda antidepresanlar tedaviye eşlik edebilir. Obsesif kompulsif bozuklukta en etkin terapi yöntemi olan davranışçı terapi uygulanabilir. Dikkat değiştirme teknikleri de faydalı olabilir. Nefes egzersizleri ve uyku da etkili yöntemlerdendir. Yine de konuyla ilgili yoğunluk düzeyine uygun bir tedavi doktorunuz tarafından önerilecektir.
Perfect.